Hocam geçen programımızda peygamber ve velilerin girdikleri fena makamından bahsetmiştiniz. Allah'tan çok korkup onu çok seven kullar olduğumuz takdirde Allah bu makamı bizlere de nasip eder mi? Bizi her konuda olduğu gibi manevi konularda da en güzel şekilde aydınlattığınız için Allah sizden razı olsun hocam demiş Kahraman Turnaoğlu.
Maşallah.
Maşallah.
Yalnız bu tabi kolay bir şey de değildir. Ayette, Kur'an-ı Kerim'de şeytanın Allah'a sığınırım. Ya Rabbi beni güzel bir girdirişte girdir, güzel bir çıkarışta çıkart, beni katından bir sultanla destekle diyor. Bir ayet var.
Evet. İnşallah.
Bu ayet bir yönüyle bu konuya işaret eder.
İnşallah.
Yani fena makamına giriş insanı çok heyecanlandırır. Yani çünkü ruhaniyet kesbediyor. İnsan yani nurani bir varlığa dönüşür. Yani letafet kesbeder. Yani maddeden tecerrüt eder adeta. Ruh haline gelir.
İnşallah. İnşallah.
Onun için buna herkes tahammül edemez. Yani bu olağanüstü bir olaydır. Herkesin tahammül edeceği bir şey değildir. Bu haldeyken birçok peygamber vahiy alırlar.
İnşallah.
Yani mesela Hızır'la Hazreti Musa'nın görüşmesinde de Hazreti Musa'nın bu haldeyken görüştüğünü anlıyoruz inşallah.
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 İnşallah.